bir. Günahlardan uzak durmak. Kişi tövbe ettikten sonra günahlardan uzak durur ve nefsini bu tür fiillerden korur. iki. Kalpte pişmanlık ve hüzün. Tövbe eden kişi işlediği günahlardan dolayı derin bir pişmanlık ve hüzün hisseder. üç. Allah'ın kudretini hissetmek. Her durumda Allah'ın kudretini ve varlığını daha derinden idrak eder. dört. Salih kimselerle beraber olmak. Hayır ehli insanlarla birlikte olur ve fasık kimselerden uzaklaşır. beş. Dünya malına karşı kanaatkar olmak. Dünya malının azını yeterli görür, ahiret amellerini ise sürekli arttırma gayretinde olur.